İnsanlık tarihinin en büyük imtihanlarından biri yaşanıyor. iki bin yirmi üç yılının Ekim ayında başlayan ve hala devam eden Gazze işgali yalnızca bir savaş değildir. Bu bir halkın topyekün yok edilme çabası, bir inancın, bir ümmetin üzerine yapılan planlı ve sistematik bir soykırımdır. İsrail'in attığı her bomba yalnızca Filistinli bir çocuğu değil, aynı zamanda suskun kalmış bir insanlığın vicdanını da parçalamaktadır. Gazze bugün açık bir cezaevidir. Su yok, ilaç yok, yardım yok. Hastaneler, camiler, okullar hedef alınmakta. İsrail terörle mücadele ediyoruz bahanesiyle topyekün bir halkı yok etmeye çalışıyor. Bu yirmi birinci yüzyılda alenen yapılan bir etnik temizliktir. Ve ne acıdır ki Batı dünyası bunu izlemekte, hatta desteklemektedir. Ama mesele yalnızca Gazze değildir. İsrail aynı zamanda Suriye'de hava saldırılarıyla Şam'ı, Halep'i, İran konsolosluklarını vurmakta. Lübnan'da Hizbullah'la sıcak çatışma içinde. Bu yayılmacı ve saldırgan stratejinin son durağı Türkiye'dir. Çünkü İsrail'in planlarında vaat edilmiş topraklar, yani Büyük İsrail Projesi, Fırat'tan Nil'e kadar olan bölgeyi kapsar. Bu hayal Mezopotamya'yı, Güneydoğu Anadolu'yu yani Türkiye topraklarının bir kısmını da içerir. Ve İsrail bu hedefe yürürken sadece askeri saldırılarla değil, içerideki bozguncularla, medya manipülasyonlarıyla, ekonomik operasyonlarla, ahlaki çöküşte ve nesillerin inancını çalarak ilerlemektedir. Bu yüzden Türkiye sadece coğrafi değil, inançsal olarak da bu savaşın merkezindedir. Ama bu ümmet asla sahipsiz değildir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, kıyamet kopmaz ta ki Müslümanlar Yahudilerle savaşmadıkça. Müslüman Yahudi'yi öldürecektir. Hatta bir taş veya ağaç bile, ey Müslüman, ey Allah'ın kulu, şurada bir Yahudi var, gel onu öldür diyecektir. Bu bir nefret çağrısı değildir. Bu bir hakikat bildirisidir. Bu ümmete zulmeden, bebekleri öldüren, evleri bombalayan, camileri yıkan, insanları diri diri toprağa gömen bir zihniyetle hesaplaşmadır. Bu çağ hak ile batılın kesin çizgilerle ayrıldığı bir çağdır. Artık hiçbir şeyin ortası kalmamıştır. Tarafını seçmeyenler, zulme sessiz kalanlar, mazlumu unutanlar zalimin safına geçmiş sayılacaktır. Halil Konakcı Hoca'nın dediği gibi İsrail'i tankla değil imanla yeneceğiz. Sabah namazında saf tutan gençlik, Gazze'de dua eden çocuk, işte asıl güç odur. Bugün İslam coğrafyası sadece fiziki değil, zihinsel, ahlaki ve kültürel kuşatma altındadır. Ama zafer dirilen ümmetindir. Kur'an'da İsra suresinde Yüce Allah şöyle buyurur. İkinci kez bozgunculuk yaptığınızda size karşı güçlü kullarımızı göndeririz. İşte o güçlü kullar iman ordusudur ve biz artık tarafımızı seçeceğiz. Ya zillete razı olacağız ya izzeti kuşanacağız.
Şimdi bu gece konumuz Kudüs, Mescid-i Aksa, Filistin, bu başlıklarla daraltıyoruz. Aslında konumuz ümmeti Muhammed'in izzeti şerefi. Öyle Kudüs, Mescid-i Aksa, bunlar küçük işler. Küçük başlıklarla kendinizi daraltmayın. Ufkunuzu geniş tutun. Her işinizde, her amelinizde, her planınızda ufkunuzu geniş tutun. Sorunlarınızda da ufkunuzu geniş tutun. Bugün yaşadığımız olay artık bir Gazze, artık bir Filistin, artık bir Kudüs meselesi değil. Yüksek perdeden baktığımızda Yahudi melun kavmi ile ümmeti Muhammed'in meselesidir. İzzeti şerefimizdir. Bizden bin beş yüz kilometre yani uzaktı, ben baktım. Niye baktım biliyorsunuz mu? Hayal ettim. Dedim elimizdeki füzelerin menziliyle acaba bizim aramızda İsrail arasında ne kadar mesafe var diye Google'dan baktım. Ondan mesafeyi biliyorum. Allah o günleri de bize gösterecek. Gösterecek. Bir dua gibi düşünmeyin. Hayal ettiğimiz o güne kavuşacağız. Ben böyle söylüyorum. İşte Kudüs, Mescid-i Aksa, aslanlar gibi askerimiz, polisimiz, efendim Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan atanmış bir imam, Diyanet'ten atanmış Kudüs müftüsü, Mescid-i Aksa vaizi, bunları anlatınca bana hamaset yaptığımı, hayalperest olduğumu söylüyorlar. Bir gün şu bayrağımızı Mescid-i Aksa'nın göbeğine dikeceğiz. Askerimizle, polisimizle, devletimizle, her türlü siyasetimizle oraya da biz Allah'ın izniyle yüz yıl elimizden alındığı günden önceki gibi, tam dört yüz yıl olduğu gibi yine oranın hamiliğini, hizmetçiliğini yapmaya devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Bunu şaka söylemiyorum ben. Ya hoca geldi bizi de gaza getirdi, eve gönderdi. Size samimiyetimle söylüyorum. Bununla yatıyorum, bununla kalkıyorum. Hatta şimdi Kudüs diye bunu konuşuyoruz. Birçok vaazımda duymuşsunuzdur. Benim hayallerim çok daha ileride. Görür müyüm, görmez miyim bilmiyorum. Ayasofya'nın açıldığı gün şu yazıyı yazmıştım. Benim gibi bir sürü arkadaşım yazdı. Hani İnşirah suresini biliyorsunuz çoğunuz. Bilmeyenler ezberlesin. İnşirah suresi ferahlık verir. Göğsünüzü genişletir. Orada bir ayeti kerime var. Estağfirullah. Fe izâ feragte fensab. Ne bunun manası? Bir işiniz bittiği zaman gidin top oynayın, pikniğe gidin, mangal yakın, denizde gezin. Efendim çiğdem çekirdek çitleyin, değil mi? Bu mu manası? Başını niye sallıyorsun? Manası bu değil. Ne diyor Rabbimiz? Bir iş bittikten hemen sonra bak feiza feragte fensab. Ne demek o biliyor musun? Hemen hemen demek. Bir iş bitti mi? Tembellik yapma. Boş boş oturma. Hemen ayağa kalk, yeni bir işe koşul. Hepimiz yazdık sosyal medyalarımıza.
Şimdi sıra Kudüs'te diye. Ayasofya'nın açıldığının meclisimizde ilan edildiği gün şimdi sıra Kudüs'te yazdık. Biz bunu yıllardır hayal ediyoruz. Ama iş yaklaştı. Hoca nasıl yaklaştı? Her gün binlerce insan öldürülüyor. İşte bu yüzden yaklaştı. Yahudinin zulmü artacak. O döktüğü kanda kendi boğulacak Allah'ın izniyle. Ya bunu ben size kafamdan anlatmıyorum. Hadisi şerif bu. Yapmak istediklerimiz başka. Yani bu yapılan şeyi sadece kınamakla kalmamak, bu işin belini kırmak hayalimiz. Çünkü biz öyle bir ecdadın torunuyuz. altı yüz otuz altıda Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz hiç kılıç sallamadan İslam'ın gücü kuvvetiyle Kudüs'ü aldı. Anahtar teslim. Hiç kılıç sallanmadı. Hazreti Ubeyde bin Cerrah ordusuyla geldi Kudüs'ün kapısına. Krala dedi ki bak teslim ol, bizim canımızı sıkma. Ve ta ki bin yüz seksen yediye kadar uzun yıllar hep İslam'ın gölgesinde mutlu ve huzurlu bir şekilde herkes yaşadı. Sonra elimizden çıktığında Haçlılar Kudüs'e girdiğinde ne bir Yahudi bıraktılar orada, çocuklarına kadar paramparça ettiler. Ama Selahaddin Eyyubi gelip kafirlerin elinden Kudüs'ü tekrar aldığında kılıçla, bilekle, kanla aldığında hiç kimseye, içerideki hiç kimseye tek bir yara bile vermedi. Sonra bu zaferlerin sonunda bin beş yüz on altıda dedemiz Yavuz Sultan Selim Han Hazretleri hilafetle beraber Kudüs'ün de hamiliğini üstlendi. Allah hepsinden razı olsun. Ne zamana kadar bizdeydi? Cennet mekan Abdülhamit Han Hazretleri ömrünü bu uğurda tüketene kadar. Ve ne zaman Türkiye'nin bayrağı oradan çıktı, ne gözyaşı dindi ne de kan dindi. Aylar önce ne demiştim ben size? Hatırlıyorsanız bu Gazze savaşı başladığında hatırlıyor musunuz? Bu durmayacak dedim size. Bu başladı, durmayacak. Nereye sıçrayacak dedim? Aylar önce Lübnan'a sıçrayacak dedim. Dedim mi demedim mi? Dedim değil mi? Nereden biliyorsun hoca, sen kahin misin? <laughs> Haşa. Hadis-i şerifler söylüyor. Hadis-i şerifler bunu söylüyor. Bu savaş aslında başlayalı on yılı geçti. Suriye'deki başlayan savaş, Irak'taki başlayan savaş bu Gazze'deki savaşın öncüsüydü. Yani Resulullah Aleyhisselam'ın hadis-i şeriflerde haber verdiği savaşın başıydı. Sahnede İsrail var mıydı? Yoktu. Maşalarıyla halletti bu işi Suriye. Yani kim maşası onun? Amerika. Siz Amerika'yı bir devlet zannediyorsunuz ama aslında devlet olan, güç olan İsrail'dir. Amerika onun şubesidir. Yani bunları Yahudi yönetiyor. Vatikan'ı da Yahudi yönetiyor. Almanya'sını da İngiltere'sini de. Yani oraya girmeyeyim şimdi. Çok işin detayları var zaten. Boş ver. Konum o değil. Kendisi sahnede yoktu.
İşi dizayn etti ve Gazze olayıyla sahaya çıktı. Kendi kimliğiyle İsrail devleti, ama biz devlet demiyoruz, İsrail terör örgütü artık piyasaya çıktı. Duracak mı? Durmayacak. Ben size bunu aylar önce söyledim. Lübnan'a sıçrayacak dedim ve nitekim sıçradı. Daha bitmedi. Daha yeni bu. Daha yeni bu. Daha da bitmeyecek. Daha da durmayacak. Hadis-i şerifler böyle söylüyor. Daha da durmayacak. Duracağı zamanı da anlatacağım. Ve üç dinde, üç dinde Efendimizin aleyhissalatü vesselam bize haber verdiği savaşın üç dinde yeri var. Tevrat'ta Arz-ı Mev'ud, Hristiyanlarda Armageddon, Müslümanlara göre de, İslam'a göre de Melhame-i Kübra. Bu üç dinde de bu savaş mevcuttur. Her zaman söylüyoruz, yeryüzünde yapılan bütün savaşlar aslında din savaşıdır. Din, din savaşıdır. Bu savaş da öyle. Hocam ya bunlar siyasi konular kürsüde. Bunlar dini konular. Bu savaş dini bir konu. Bunlar siyasi konular. Hiçbir şey değil. Bunlar dini konular. Bak hadis-i şeriften anlatıyorum. Ne yaptı İsrail? Bakın. Hatırlayın haritaları. Ermenistan'ın, yani Ermenilerin, onların da kendi inanışlarında bir arzu mevutları var. Bizim toprağımız diyorlar. Neresi onlar? Şu bugünkü Karabağ'dan başlatıyorlar. Ta Diyarbakır'a kadar iniyorlar. Hatırladınız mı haritayı? Karabağ'dan başlıyor, Diyarbakır'a kadar iniyor. Bu haritayı hatırladın mı? Bir de İsrail'in arzu mev'udu var. Kudüs'ten başlatıyor. Nereye kadar geliyor? Kayseri'ye kadar. Maraş içinde Kayseri'ye kadar geliyor. Bunların ne yapıyor? Çakışıyor arzu mevutları, farkında mısın? Biri Kayseri'ye kadar geliyor, biri Diyarbakır'a kadar geliyor. Bir dakika, burada bir din savaşı var, çarpışıyor. Sizce hiç Yahudi Ermeni'ye yardım eder mi? Bugüne kadar etmedi. Son yirmi seneye kadar etmedi. Sonra baktı ki Türkiye sahada hareketlenmeye başlıyor. Allah'ın da lütfuyla. Dedi ki bir dakika, biz Türkiye ile savaşacağımıza ortada birileri var. Gene birini kullanalım. P K K'yı kullanalım. P K K da şamar şeyi ya. Ermenilerin kuklası, Yahudilerin de mayın eşeği P K K'lılar. Anladın? Mayın eşeği ne demek? Böyle mayın bölgesinde eskiden arama tarama yapılmayınca bir eşeği feda ederlerdi. Eşeği gönderirlerdi mayınlı araziye. Eşek gittiği yere kadar giderdi. Onun gidip de patlamadığı yerden ilerlerlerdi, patladığı yerden dururlardı. Mayın eşeği bu demek. Bugünkü P K K'lılar da Yahudilerin mayın eşeği. Yani girmek istediği bölgeye onları oraya konuşlandırdığı bir Kürdistan kuracağız diye. Y P G, M P G var ya, P K K'nın Suriye kolu Y P G.
Oraya onları koydu. İlk defa onlara yardım etti. Amerika silahlar gönderdi P K K'ya biliyorsunuz. Biz ellerinde patlattık silahları. Ordumuzla biliyorsunuz. Neler neler oldu. Şimdi dedi ki buraya P K K'yı dizelim. Vakti gelince ben dedi bunları yutarım. Türkiye ile uğraşacağıma Türkiye'yi içten bölerim. Burayı da alırım dedi. Plan buydu. Bugün de piyasaya çıktı artık İsrail. Artık bundan sonra göreceksiniz. Bir de P K K'lılar bir harita yayınlıyor. Etti üçüncü harita. İşte bakıyor Erzincan, Erzurum, Diyarbakır falan oraları böyle ta Musul'a kadar. Ulan mal sana Mısır, Musul'u verir mi İngiliz petrolün yatağını? Bunları böyle kandırdılar. Mayın eşeği diyorum ya, bakın Kürtlükle P K K'yı sakın aynı kefeye koymayın. Benim çok yakın dostlarım, hocalarım var Kürt. Kürt oğlu Kürt ama İslam'a bağlı, vatanına bağlı, bayrağına bağlı. Sakın Kürtlükle P K K'lıyı, P K K'yı bir araya sakın, sakın. Onlar başka şey. Sizin o bazen P K K'yı savunan, savunduğunu gördüğünüz Kürt kimlikliler Kürt değil. Bazıları da kandırılmış Kürtler. Mesela bizim Türklerde de kandırılmış yok mu? Onlar da var. Bunlarda da böyle. P K K ayrı. Ya P K K'nın hiçbir zaman Kürt derdi olmadı. P K K'nın başındaki siyasetçileri, önderleri de Kürtçe bile bilmiyor. O yüzden P K K ile Kürtlüğü bir araya koymayın. Kürtler Yavuz Selim Han Hazretleri'nin ordusunda bile beraber hilafet savaşında bulunmuş bizim kardeşlerimizdir. P K K'yı ayrı tutacaksın. İşte bu P K K'lılara dediler ki size ha dedi böyle bir harita vereceğiz size de. Yani mayın eşeği yaptılar P K K'yı. Sen dediler burada gel bak biz sana silah verelim, mühimmat verelim. Sen Türkiye ile bir şeyler yap, meşgul et Türkiye'yi. Sana da Kürdistan'ı vereceğiz biz. Ulan o senin o Kürdistan haritanı dürerler, dürerler bu ülkede. Türkiye'de dürerler, dürerler. Böyle onu sana yedirirler. Bire namussuzlar, bire vatan hainleri, bire şerefsizler, bire sünnetsizler, bire mayın eşekleri sizi. P K K mayın eşeği, bunu unutmayın. Mayın eşeği anladınız değil mi? Mayın eşeğini de anlattım size. Şimdi o planlarda tutmadı. Şimdi anlıyor musunuz Türkiye niçin yıllar önce sınırın ötesine kırk kilometre askerini, polisini, istihbaratını dizdi oraya, özel harekatını? Şimdi anlıyor musunuz ne kadar önemliymiş yazılım ilmi, savunma sanayi, saldırı sanayi, mühimmat. Yani demiri işlemek ne kadar önemliymiş gördünüz mü? Vaktin ne zaman geldiğini gördünüz mü? Şimdi anladınız mı o bilim tekno şeylerinde bilim programları yapan gençlerin, bilim işte yazılımcılar gençler, teknik üniversitelerimizde yetişen o Müslüman vatanına bağlı gençlerin ne kadar kıymetli olduğunu gördünüz mü?
Şimdi anladınız mı? İçimizdeki ya ne işi var askerimizin Suriye'de, Irak'ta diyen hainlerin asıl amaçlarının kime hizmet olduğunu şimdi anladınız mı? Özetledim size ha. Kısa özetledim. E hocam ne zaman duracak bu savaş? Durmayacak. Nerede duracak biliyor musun? Hatay'a geldiğinde duracak. Nereden biliyorsun hocam? Resulullah Aleyhisselam söyledi çünkü. Hatırlıyor musunuz? Benim bir videom var. İki sene önce yayınlamışım. Amik Ovası'nda Maraş'tan dönerken rastgele önüne denk geldik yani. Amik Ovası'nı anlattım. O videoyu biliyorsunuz Halk T V aldı. Geceler boyu beni anlattı. Bana küfretti. Halil Konakcı işte bilmem ne dedi. Amik Ovası. <laughs> Rahatsız oldu çünkü dedelerini, gelecek olan nesillerini orada gömeceğimiz için Halk T V'dekiler rahatsız oldu. Bunlar biliyorsunuz Halk T V, Sözcü T V, Tele T V, Cumhuriyet, Çamuriyet, Kamuriyet, bu gazeteler bunlar biliyorsunuz. Bir de bunların içinde çalışanlar var. Turunçgiller, kilise sahibi olanlar. Anladın mı kim olduğunu? İsim zikretmeyelim yani, kirletmeyelim burayı diye. O Amik Ovası'na kadar gelecek Yahudi, Hatay'a kadar. Hatay, Hatay'ın bir kısmı Amik Ovası'dır. Hataylı yok mu aranızda? Benim bir hoca arkadaşım vardı Hataylı, dedi hocam bizim pamuk tarlamız var dedi Amik Ovası'nda. O savaş oraya kadar gelecek. Sonra diyor ki Resulullah Aleyhisselam, Müslümanların ordusu bu gavur ırkı yok edecek. Kim var orada şimdi? Amik Ovası'nda Yahudileri, gavurları yok edecek kim var Müslüman? Kim var? Biz varız, Türkiye var. Türkiye var, Türkiye. Daha dur, bizim ölümüz bile senin dirini paramparça edecek güce sahip. Allah'ın izniyle. Biz dünyaya kılıcımızla nam salmışız. Savaş buraya kadar gelecek. Hiç durmayı beklemeyin. Hazırlıklı olun. Hepiniz büyük savaşa hazırlıklı olun. Ha biz görürüz görmeyiz. Bir sene mi sürer, on sene mi sürer, elli sene mi sürer? Tam bilmiyoruz onu. Melhame-i Kübra Savaşı'na hazır olun. Nasıl hazır olalım hocam? İmanınızı hazırlayın. Savaşlar sıkıntılı geçer. Cephe ileride olur ama geride de sıkıntı yaşanır. Maddi manevi bütün sıkıntılara hazır olun. Çocuklarınızı buna hazırlayın. Gelecekteki büyük savaşın maddi manevi bütün eksikliklerine, yaralarına öyle hazırlayıp büyütün çocuklarınızı, torunlarınızı. İsrail oradan geliyor, oradan gelecek. Oraları hazırladı. Suriye'yi de kendine göre hazırladı. Tek hazırlayamadığı bizim aslanlar gibi ordumuzun şu anda konuşlanmış olduğu yerler. Devletinize dua edin. Askerinize dua edin. İstihbaratınıza dua edin. Polisinize, özel harekatçılarınıza dua edin. Bilmediğimiz güvenlik birimlerimize bol bol dua edin.
Türkiye uzun yıllardır bizatihi savaşın içinde ama bundan sonra artık bilmediğimiz değil bildiğimiz bir savaşın içine doğru gidiyoruz. Ne zaman bilmiyoruz. O savaşı anlattım size özetle. Çanakkale Savaşı'nda bir çeyrek ekmek bulamıyordu millet, haberin olsun. Un yoktu. Arpadan ekmek yapıyordu, kepekten ekmek yapıyorlardı. Anlıyor musun savaşın ne demek olduğunu? İstanbul fethedilirken bile Osmanlı topraklarında ince bir ekonomik sarsılma oldu. O yüzden hazır olun. Demek ki bu milletin küllerinden dirileceği bir alevi var. Yangını var içinde. Sen öyle buraya Kürdistan bayrağı, buraya Arz-ı Mevud, buraya Ermeni diasporasının Arz-ı Mevud'u. Avucunuzu yalarsınız. O haritaları düreriz düreriz, size iade ederiz. Bizi öyle yutacak, bin yıl bizi yutamamış tarih. Bin yıl bizi yutamamış tarih. Ha, benim şimdi hepinizden, herkesten ricam şu. Bu kapımıza gelen savaş, kapımıza gelmeden önce Muhammed Mustafa'nın ilke ve inkılaplarına geri dönmemiz lazım. Aleyhisselatü vesselam. Çünkü biz bin dokuz yüz yirmi ikiye kadar bütün savaşlarımızı Muhammed Mustafa'nın ilke ve inkılaplarıyla kazandık. bin dokuz yüz yirmi ikideki Kurtuluş Savaşı, milli mücadeleden bahsediyorum. Açın kayıtları okuyun. Ne var? Cerablus, Zeytin Dalı, Afrin gibi operasyonlarımız var bildiğimiz. E bunları da aldı secdeli Muhammed'in askerleriyle kazandık. O zaman giden röportaj yapılan askerleri hatırlayın. Hepsinin söylediği neydi? Kızıl elma, iman, İslam, anne, şehitlik. Hiç kimse o ordunun içinde giderken ben tek bir röportaj görmedim. Türkiye layıktır, layık kalacak diyeni görmedim. Görmedim. Göreniniz varsa beni uyarın. Ben görmedim. Hatta çocuğun birine, aslan gibi bir çocuğa uzattı. Dedi ki annene babana ne söylersin? Beklemesinler dedi. Bu laiklikle olacak iş değil, anladın mı? O çocuğun imanının şakırtısıydı o. O Cerablus'u da Zeytin Dalı'nı da her şeyini de biz imanla kazandık. O yüzden savaş Hatay'ın önüne gelmeden önce, Amik Ovası'na gelmeden önce Muhammed Mustafa'nın ilke ve inkılaplarına dönmemiz lazım. Buna mecburuz. Allah'ın nizamına dönmemiz lazım. Siyonistlerin aklıyla, içimizdeki sabataycıların aklıyla, uşaklarıyla, maskotlarıyla yapılacak işler değil bunlar. İslam aklıyla yapılacak. Muhammed Mustafa'nın çizdiği çizgiyle yapılacak. Kendimizi İslam nizamıyla süslememiz lazım. O savaş kapımıza gelmeden önce acilen Kur'an nizamına dönmemiz lazım. Çünkü Malazgirt'e girdiğimiz günde Muhammed Mustafa'nın nizamı vardı. İstanbul'u fethettiğimizde de Muhammed Mustafa'nın nizamı vardı. Bütün İslam alemini tek bayrak altında, tek sancak altında topladığımız Yavuz Selim döneminde de Muhammed Mustafa'nın nizamı vardı. Viyana'ya gittiğimizde ta Viyana'ya kadar beyler, Sadece Avrupa'da üç milyon kilometre kare toprağımız vardı bizim. O gün de Muhammed Mustafa'nın nizamı elimizdeydi. Kurtuluş Savaşı dediğimiz milli mücadele günlerimiz bin dokuz yüz yirmideki, bin dokuz yüz on beşteki Çanakkale'de, bin dokuz yüz yirmideki milli mücadelede de Muhammed Mustafa'nın nizamı vardı elimizde. Yani biz bin yıldır tarihte ne zafer kazandıysak, ne galibiyet aldıysak bu Kur'an nizamıyla aldık. Ne zaman ki kendi kitabımızı bırakıp Batı'nın kitabını elimize tutuşturdular, her şeyimiz elimizden gitti. Büyük bir zafer bizi bekliyor. Ama Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki ordunun üçte biri kaçacak. Korkup kaçacak. İhanet edecek, kaçacak. Üçte biri şehit olacak. Üçte biri de zaferin kendisini yaşayacak. Ya Rabbel Alemin, o ya zafer kazananlardan ya da şehit olanlardan olmayı bize nasip eyle. Bizim neslimize de onu nasip eyle. Kaçanlardan eyleme Allah'ım. O mahcubiyetle huzuruna getirme bizi. Şecaat ver gönlümüze ya Rabbel Alemin. Cesaret ver ya Rabbel Alemin. Tek duamız bu. Allah bizi korkaklardan eylemesin. Çünkü Allah'ın sevmediği en büyük haslet bir Müslümanda korkaklıktır. Resulullah Aleyhisselam'ın en büyük sünnetlerinden biri de şecaattir, cesarettir. Bunu unutmayın. Allah sonumuzu hayır eylesin. Allah devletimizi, milletimizi muhafaza eylesin. Askerimizi, polisimizi, istihbaratımızı, bütün güvenlik birimlerimizi muhafaza eylesin. Muzaffer eylesin ve geleceği çok yakın olan, hiç şüphe olmayan o muazzam savaşta Allah bizi galip eylesin.
Artık her şey çok açık. Zulüm saklanmıyor, katliam gizlenmiyor. Bombalar çocukların üzerine düşüyor. Kameralar canlı yayın yapıyor. İnsanlık denilen kavram utanç içinde izliyor ve dünya susarak üç maymun oynayarak bu suça ortak oluyor. Ama ey Müslüman, sen susamazsın. Çünkü senin sustuğun yerde şeytan konuşur. Bugün İsrail sadece Gazze'yi değil, ümmetin onurunu, izzetini ve hafızasını bombalıyor. Suriye'de yıktığı binalar, İran'a attığı füzeler aslında Türkiye'ye yazılmış bir tehdit mektubudur. Ama bilsinler ki biz o mektubu yırtıp atacak bir milletiz. Unutma, Gazze'de yıkılan bir duvar İstanbul'da senin kalbine çarpar. Kudüs'te ağlayan bir yetim senin vicdanını uyandırır. Ve Tel Aviv'de yükselen her kibirli kahkaha senin secdene meydan okur. Ama biz susmayacağız. Çünkü biz sadece ümmet değiliz. Biz bir duanın, bir ezanın, bir dirilişin çocuklarıyız. Halil Konakcı Hoca ne diyordu? Zulümle abad olanın sonu berbat olur. Ama Allah için ayağa kalkan bir gençlik varsa o zulüm yıkılmaya mahkumdur. İşte o gençlik sensin. Bu video seni eğlendirmek için yapılmadı. Bu sözler seni oyalamak için söylenmedi. Bu anlatı seni uyandırmak için hazırlandı. Çünkü artık tarafsız kalamazsın. Ya mazlumun safındasın ya zalimin yanında susarak.
Ve unutma, bu dünya geçer ama hesap günü yakındır. Belki biz bu savaşları görmeyeceğiz ama bizim kalemimiz, sözümüz, secdemiz gelecek nesillerin kılıcı olacak. Son sözümüz budur. İman varsa imkan vardır. İzzet Allah'a kul olanda, zillet kula kul olandadır. Zaman doldu, safını seç.